İlkokul bire giden çocuğum hala okumayı çözemedi. Öğretmeni dikkat eksikliği, hiperaktivite sorunları olduğunu söylüyor demiş. Hiç sorun değil. Biz buradayız. Üzerlik konuya odaklandırır. Sarı kantaron sakinleştirir. Sarı kantaron relax, rahatlatır. Üzerlik konuya odaklandırır. Ormus Gold, Ormus Gold ne yapar? Beyni temizler. Ağır metal kimyasal. Evet, biraz önce söyledim. Bor, özel bir bor dedim. Buradaki bor monoatomik element. Monoatomik ne yapıyor? Tüketmiş olduğumuz gıdalardaki kimyasalları veya aldığımız kimyasal ilaçlar vücutta büyük bir kısmı kumülirin atılmıyor. Yoğunluk depolanıyor oraya buraya şuraya. Bağ dokusuna, lenf sistemine, beyne oraya buraya. İşte Ormus Gold vücudumuzdaki her türlü toksik maddeyi sünger gibi kendine bağlayarak atılmasını sağlıyor. Monoatomik element. Beyindeki kireci çözücü. Beyinde, sinir sisteminde, lenf sisteminde, damarlarda kireç oranı artarsa ne olur? Sistem çöker. Kişi hızlı yaşlanır, çabuk hastalanır, erken yaşta öbür aleme göçebilir. Ormus Gold ne yapıyor? Bütün kireci çözüyor. Damarlarda, sinir sisteminde, lenf sisteminde, beyinde ağır metalleri, kimyasalları temizliyor. Ölen Alzheimer hastalarının beynini otopsi yapmışlar, incelemişler. Alzheimer hastalarının beyninde çok yüksek oranda alüminyum tespit edilmiştir. İnsanlar alüminyum mu yiyor? Yok. Ama tüketmiş olduğu gıdaların hepsinde alüminyum var. Cips, jelibon, kek, gofret, çorbalar, hazır yiyecekler, çerezler neyle ambalajlanıyor? Alüminyum folyo. Alüminyum gıdaya geçiyor. Gıdadan kana karışıyor, beyne gidiyor. Beyinde depolanıyor. O da beyni seviyor. Bir bakıyorsun adam Alzheimer olmuş. Aha, Peygamber Efendimiz bir hadisinde diyor ki, Kur'an okuyan kişi bunamaz. Yani beyni çalıştırıyor Kur'an. Okuyan kişi de Alzheimer, Parkinson, Huntington falan filan olmaz. Kur'an ne yapıyor? Kişinin beynini çalıştırıyor. Temizliyor. Hadis. Ben bunu söyledim. Bizim burada bir bayan dedi ki benim dedem doksan yaşında hala Kur'an okur. yirmi yaşında gibi hala hafızası mükemmel, dört dörtlük.
doksan yaşında yirmi yaşında gibi hafızası çok güçlü. Her gün Kur'an okur. Kur'an okuyan insanların beyninde unutkanlık, hafıza zafiyeti falan filan olmuyor. Parkinson, Huntington vesaire olmuyor. Ha. Evet. Ee, dikkat eksikliği, hiperaktivite gibi sorunlar ne yapıyoruz? Beyni temizleyerek beynin salgılamış olduğu nörotransmitterlerin, şimdi beyin saniyede üç milyon nörotransmitter gönderiyor. Kodlu mesaj. Hücrelere şunu yap, şöyle yap, böyle yap vesaire vesaire vesaire. E, yanlış beslenirse beyinde ağır metal kimyasal çoğalırsa bu üç milyon nörotransmitteyi saniyede nasıl gönderecek? Çak kaldı. Trafik gibi tıkandı. Çakıldı kaldı. İşte bu nedenle denge sorunları başlar kişide. Hiperaktivite, deli deli hareketler yapmaya başlar veya da yapamaz falan filan. Kontrol, kontrolden çıkar.